Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bir geliştirme testi çözeceğiz. Bu geliştirme testi daha çok günlük hayatımızda gerçekleşen durumlar, yeni nesil durumlar. Bunları hemen anlatalım size. Bir iş yerinde iki seçenekli maaş sistemi aşağıda verildiği gibi uygulanmaktadır. Birinci seçenek aylık 1800 lira maaş veriyor. İkinci seçenek 800 TL maaş veriyor. Aylık kazancı da %1'ini tekrar istiyormuş. Şimdi bu iş yeri Ocak ayında 120 bin lira kazanmış ve 10 çalışanın 3 tanesi birinci seçeneği tercih etmiştir. Buna göre tüm çalışanların birinci seçeneği tercih etseydi iş yerinin ödediği toplam maaş ne kadar daha az olurdu diye sormuş. Şimdi şöyle düşünelim. Bu soruda toplam birinci seçenekteki toplam önce ödenen maaşı sonra da ödenmesi gereken, yani böyle olsaydı ödenen maaşı hesaplasanız bu soruyu çözersiniz zaten. Genellikle böyle çözülür zaten. Ancak biraz uyanık davranırsanız değişim kim için geçerli bir soruyu dikkatlice okuyalım. Zaten 3 kişi burayı tercih etmiş mi? Evet. Geriye kalan 7 kişi burayı tercih etmiş. 12 tane çalışanı vardı ya. Tüm çalışanlar birinci seçeneği tercih etseydi diyor. Tamam, tercih etsin tüm çalışanlar birinci seçeneği. O zaman değişim şu olacak. Zaten 3 kişi orada duruyor. Değişim 7 kişide gerçekleşecek. O zaman 7 tane değişim, şıklarda 7'nin katı olan tek C var. Ben olsaydım işaretlerdim. Tamam. Normal çözümünü yapayım size. Tamam. Bu 7 kişilik değişim nasıl hesaplanabilir? O zaman şöyle yapıyoruz. Bu 7 kişi normalde 800 lira alacaklardı bunlar. Üstüne bir de şirketin %1'lik aylık kazancını alacaklardı. Yani 1200 lira para alacaklardı. Yani bunlar aylık şirketten 2000 lira alacaklardı. Zaten 2000 lira alıyorlar. Birinciyi tercih etseler de arada 200 liralık fark olurdu. 200 çarpım 7, bakın yine 1400 olmuş olurdu. Geçtik. Uzun ama basit düşündüğünüzde kısa yollar üretebilirsiniz. Yoksa toplam hesap yaptığınızda biraz daha uzar bu sorunun çözümü. Devam ediyoruz. Bir okulda 2017 yılında üniversiteye yerleşme oranı %80, 2018 yılında ise %85'tir. 2018 yılında okuldaki son sınıf öğrenci sayısı ve üniversiteyi kazanan öğrenci sayısı 2017'ye göre 50'şer kişi artırıldığında 2018 yılındaki üniversiteyi kazanan kişi sayısı kaçtır? Biz tablo yapalım. 2017 yılında son sınıflar ve kazananlar diye iki tane bölme açalım.
2018'de durum ne olmuş? 2018'de durum şu. Okulun son sınıfları 100x olsaydı kazanan 80x olacaktı. Aslında çok da fazla işlem yapmak istemiyorsanız burayı daha sade bir şekilde yazabilirim. 20x'e böl, yani 20'ye böl, 5x'e 4x diyelim. Okuldaki durum bu. Şimdi 2018 yılında okulun son sınıf öğrencilerin sayısı ve üniversiteyi kazanan öğrenci sayısı 50'şer arttığına göre artık 5x değiller de 2018'de son sınıflar 5x artı 50. Kazananlar da 4x artı 50. Ama kazanma oranı bu sefer %85. İşte bu kazananlar tüm kişilerin %85'i. Yani 4x artı 50 tüm kişiler 5x artı 50 olduğuna göre %85'i temsil ediyorlarmış. 5'e böldüm 17, 5'e böldüm 20. Basit içler dışlar çarpımı bundan sonrası. Burası 80x artı 1000 eşittir 17 çarpı 5 85x artı 850 yapmış oldu. Dur, bunu bu tarafa attığımda 150, bunu da bu tarafa attığımda 5x, x ne geldi? 30 geldi. Tamam. 2018 yılında üniversiteyi kazanan kişi sayısı. 2018 yılında kazananlar burası. Hemen 30 ile çarpıyorum 4'ü. Üstüne de 50'yi eklediğimde ne oldu? 120, 50 daha 170 kişi bu okulda 2018'de üniversiteyi kazanmış oldu. Bir mağazanın sattığı ürünler için uyguladığı iki farklı kampanyanın şartları aşağıda verilmiştir. Birinci kampanya %20 indirim ve 8 taksit. İkinci kampanya %40 peşin ve 12 taksit. Yani kalanının 12 taksitte olduğunu söylüyor. Mağazadan buzdolabı alan bir müşteri ikinci seçenekteki taksit tutarının birinci seçenektekinden 80 lira az olduğunu hesaplıyor. Buna göre indirimsiz buzdolabı fiyatı ne kadardır? Şimdi buzdolabına biz şöyle diyelim. 100x diyelim. %20 indirim yapalım. Taksitler arasındaki farkı bildiğim için burada toplam taksit buzdolabına 100x dedim. Burada ne oldu? %20 indirim kazandığım için ödemem gereken para 80x ama bunu 8 taksite böldüğüm için her bir taksit miktarı 10x oldu. İkinci kampanya %40'ını peşin vereceğim. Tamam. %40'ı giderse geriye kalan 60x'i taksitlendireceğim ama 12 taksite böleceğim. O zaman burası da 60 bölü 12 5x oldu.
Demek ki iki taksit arasındaki fark 5x'miş. Tamam. Birinci seçenek ve ikinci seçeneğin farkının da 80 olduğunu söylüyorsa ben x'in buradan 16 olduğunu biliyorum. Zaten buzdolabım 100x olduğu için buzdolabım ne olur? 100 ile çarpınca 1600 liralık bir ürün olduğunu da bulmuş oldum. Hemen bunu da hallettiğimize göre geçtik diğerine. Bir alışveriş merkezinde düzenlenen bir kampanyada müşteriler aldıkları her 3 üründen en ucuzuna %50 indirim uygulanmaktadır. Bu bir müşteri mağazada mağaza fiyatları 40, 60, 80, 100 ve 120 olan ürünlerden 3'ünü seçmiş ve mağazaya 230 lira ödemiştir. Buna göre müşterinin almadığı ürünlerin toplam fiyatı kaç liradır? Yani burada deneme yanılma yapmaktan başka şansımız yok. Kimin yarısını 230'dan çıkartırsam diğerlerini bulmuş olurum. Yani şunu istiyor. Şimdi ürünlerimiz 2x, 2y, 2z gibi olsun, 2z gibi olsun. Bakın en pahalısı bu ikisinin normal ücreti alınacak ama şunun yarısı alınacak. Yani x artı 2y artı 2z formatında düşünün. Yani aslında kimin yarısını 230'dan çıkartırsam geriye kalanlar diğer ikisinin toplamı olmuş olacak. Seçilen üçlülerden biri 40 lira olsaydı 20 lira buna ödeme yapacaktım. Demek ki 230'u şöyle elde edecektim. Bu indirimli. Bunlar indirimsiz. Kimin toplamı 210 yapar? Burada toplamı 210 kimseyi bulamıyorum. Doğru mu? 60'a 80, 60'a 100, 80'e 100 bulamıyorum. Demek ki benim indirimli aldığım ürün 40 lira olan değil, ucuz olan. Şimdi o zaman şunu seçiyorum. 60'ı seçiyorum. 60'ın yarısı kaç? 30. Artı 200 yine 230'a denk olduğu için bu indirimli olan, bu da indirimsiz toplam. Toplamı 200 veren var mı? Bulduk. İşte bulduk, bunları bulduk. Demek ki şu birincideki 40'ı almamıştım, onu siliyorum. Demek ki benim ödemem şu şekilde gerçekleşmiş. 80, 120 normal pahalı ürünler olduğu için indirimsiz 200 liraya almışım. En ucuzunu da yarı fiyatını aldığıma göre 30 lira da onlara 230 lira ödemişim. Diğer ödeme yapmadığım ürünlerin toplam fiyatı 140 lira olmuştur. Bir toptancı sattığı bir ürün için aşağıdaki gibi farklı iki kampanya düzenlemiştir. 100 adet ve 100 üzeri alışverişte 10 tane bedava, geri kalanlar %20 indirimli. Geri kalanlar %20 indirimli.
150 adet ve üzeri alışverişte tüm ürünler %25 indirimli. Bu müşteri bu toptancıdan 150'den fazla ürün almıştır ve müşterinin ödeyeceği ücret her iki kampanyada da her iki kampanyaya göre de hesaplanmış ve hesaplanan değerler eşit olduğu görülmüştür. Yani şunu diyor. Ürünlere ödeyeceği miktar da eşit, kazancı da eşit. Dolayısıyla 150'den fazla ürün almışsa biz bunu şöyle yapalım. İki kampanyada 100'den fazla olduğu için 100 artı x tane ürün aldığını düşünelim. Şimdi bu adama birinci kampanyayı uygularsam ürünümüzün bir adet fiyatı 100A olsun. Ürünün normal fiyatı. Birinci kampanyada nasıl bir ödeme şekli gerçekleşir? 100 adet ve üzeri alışverişte o zaman 10 tane bedava verince 90 artı x tanesine para ödemiş olacak bu adam. Ama %20 indirimli bir şekilde 80 A lira ödeyecek. O 10 taneye para ödemediği için ödeme miktarı buna eşit. Başka da hiçbir şey yapmama gerek yok. Ödediği para öbüründe de ödediği paraya eşit olacak. Şimdi ikinci kampanya ne olacakmış? 150 adet ve üzeri alışverişteki ürünlerde %25 indirimli bir durum gerçekleşecek. Şimdi 150'den fazlası. Bu zaten 150'den fazla değil mi? Öyle düşünmüştük. 100 artı, pardon, direkt hepsinde tüm ürünler %25 indirimli. Hiçbir şey yapmamıza gerek yoktur. O zaman bu kadar ürünün hepsine %25 indirim uygulayınca her birini 75 A'dan almış olacak. Ne diyor? İkisinde de ödeyeceği miktar eşit olduğuna göre bunları birbirine eşitlesek zaten sonuç hallolmuş olacak. Her iki tarafta da A var. Her iki tarafta da A var. Burayı 5'e böldüm 16, 5'e böldüm 15. Şimdi 16 kere 90, 6 kere 9, 54, 144, 1440 artı 16x. Neye eşit? Şurası 1500 artı 15x olduğuna göre burayı bu tarafa attığımda x, 1440'ı da bu tarafa attığımda 60 tane ürün var. X'in karşılığı tabii ki. Ben kaç tane ürün almıştım? 100 artı x olduğu için toplamda 160 ürün almış olurum. Bu sorumuzu da hallettik. Evet, 3 adayın yarıştığı seçimin birinci turunda %50 veya daha fazla oy alan adayı seçimi kazanacak. %50'yi geçen olmazsa en çok oy alan iki aday ikinci turda tekrar seçime girecektir. Şimdiki bizim sistemimizdeki gibi. Birinci ve ikinci turda adayların aldığı oy yüzdeleri aşağıda verilmiştir. Yazıyor orada onlar zaten. İkinci turda birinci turdaki oy kullananların hepsi oy kullanmış ve birinci turda A ve B adaylarına oy verenler ikinci turda da Aynı adaya oy ver. Kararlarını değiştirmemişler. Dolayısıyla C adayına oy verenlerin yüzde kaçı ikinci turda B adayına oy vermiştir diye konuşuyor bize. Şimdi C adayının oyları paylaştırılıyor. Diğerleri sabit kalıyor. Soru uzun görünse de zaten çok kısa bir soru. Hemen bakıyorum oy kullananların sayısını. X x yazabilirim ama 45 artı 40 artı 15 100 kişi diye düşünsem burada 100 kişi oy kullanmış. C iptal olunca 48 kişisi burada olunca B kişisi de 52 kişi olmuş olacaktır. Yani aslında burası 40'tan 52'ye çıktığı için buraya artı 12 kişi gelmiş. Burası da 45'ten 48'e geldiği için artı 3 gelmiş. Yani C adayının 12 tane oyunu B almış, 3 tane oyunu da A almış. Birinci turda C adayına oy verenlerin yüzde kaçı ikinci turda B'ye oy vermiştir? Şimdi C'ye 12 kişi B'ye geçiş yapmış ama C 15 kişiydi. 15'te 12'si yüzde kaç yapar? Hemen burayı 4 bölü 5 yazdığımda burası kaç oldu? 24 kere 20. Demek ki adaylarımızın, yani seçmenlerimizin %80'i B adayına gitmiş. Evet, bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.